Oo, herkes elit lan bizde.
Dur bomba bölgeye.
Abi şey, yok, yok. Emin abi elmas değil, Emin abi elmas.
Emin'i saymadım zaten.
Niye lan, adam değil miyim ben? <laughs>
Ay, be.
Ben A'ya gidiyorum.
B'ye mi gidiyorsun?
Sen B'ye git. Şey, Emin abi sen A'ya git. İbrahim abi B'ye git.
Arkandayım.
Niye lan beni B'ye niye yolluyor?
Sen B'de adamları idare et, idare edebilirsin.
Ulan. Dikkat et. Adam. Dur.
Bekle bekle.
Helal et.
Ben B'den gidince kazanıyoruz ha.
İşte o yüzden sana B'ye git dedim.
Sen aynen B'den gitsen.
Bak. Oğlum oyunun kilit oyuncusu benim ha.
Aynen aynen.
Evet işte o yüzden diyorum ya.
Kırmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Adamların hepsi A'ya geliyor.
Ama ben A'ya gidiyorum zaman. Ben hepsini öldürürüm bak şimdi.
Bir dakika. Ulan sefa ayar mı değiştireyim? Yok tamam. Ama yanlış silahımı aldım ya.
Tamam bu eli alacağız o zaman.
Abi.
Ana öldüm lan. Ama ben A'ya gidiyorum zaman. Ben hepsini öldürürüm bak şimdi.
Ya gördüm seni.
Adam evde karşıma çıktı. Hepsi A'dalar ama. Emine hücum aldın hadi. Helal. Emine bak. Coştu bir elde. Tamam oyunun kilit oyuncusu Emin oldu.
Emin abi.
Ya işte ee, bu kadar diyeceklerim.
Emin abi.
Lan adama bak neredeymiş ha.
Sağında bak. Çık. Hayır hayır. Adam bulduğun yerden çık. Emin abi yanlış yere gidiyorsun.
Dur. Şurada hayal meyal birini görüyorum ama.
Bak. Sağında olması lazım. Sağında. Aynen sağındaydı. Balkon var ya benim için.
Helal.
Gençler A mı B mi?
A yapalım.
C. C.
A A A.
B rush demiş. Araç yok mu? Bir araçımız yok mu ya?
A'ya gidiyoruz hadi.
A A. A A.
Aşağıdan aşağıdan. Eve gidin, eve eve gidin.
A. Ya ben ne yapacağımı biliyorum. Ölmek istiyorum filan. Yok edici dikkat et. Helal. İyi öldün. Abim öldü ya.
Emin ol beni öldürdü, onu öldür.
İndirdim.
Çık çık direkt. Çık.
Oğlum tek ben ölmüşüm lan.
Oo Emin abi mezarlıkta. Emin abi sen ne yaptın? Yapsana ya. B B B B B B kurun ha.
B mi A mı?
Adam var. B B. Aşağıda.
Göremedim.
Oha.
Arkaladı. Arkaladı.
Bu ne yapıyor?
Lan
Lan bombaya bak bombaya. Batu, Batu.
B'ye git. B'ye git abi. Geliyor önüne gel.
Adam bombayı gitti.
Kanka. Adam. Helal lan.
Helal olsun. Sesim geldi mi öyle?
Oley ya.
Hıl. Hılıl.
Ben susturdum ben. Ben herkes duymuyorum vallahi.
Ben de kimseyi duymuyorum.
Ara ara. Beraş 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 yapalım.
Beraş, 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 beraş.
Beraş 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 beraş. Araç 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 araç.
Onu var ya. Öldüreni hakkımı helal etmem o derece.
Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan?
Ee, öldü öldü.
Ee, burada yapmak istediğimiz...
Emin abi tam olarak adam nerede? İnfo verebilir misin?
Ya bombaya gittiğim için ben kimseyi göremedim.
Gelin gelin ben şeye bombayı kurdum.
Sen kur, kur da bombayı. Beytullah ee, tek başına el kazandırıyor. Lan ben birinciydim. Ne ara üçüncü oldum? Aga Premier Lig gibiyiz ya. Cumali Koçovalı.
Ses kası.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Allah belanı vermesin mezarcı. Korktum lan. Bu arada korkudan adam öldürdüm ha.
Ananı satayım. Abi adam öyle bir yere girmiş ki.
Adam balkon altında yatıyor bak. Emin. Emin. Helal.
Bombayı kurdum. Kurdum kurdum sağda.
Kurun kurun.
Kur sen. Yukarı bende.
Ben öldüm lan. Tek ben ölmüşüm ama.
<laughs>
Bir dakika ses olduktan ses kasacağım. Emin abi.
Arkadaş. Neyse tamam.
Sağdan geldi. Geldi. Bizim adam. Sağda. Sağda bir daha var.
Nerede?
Vay. Bir Emin vurdu, bir Beytullah vuruyor. Hadi bak.
Ben son anda bir manevrayla döndüm. Adam balkonda, adam balkonda. Çay keyfi yapıyor.
Emin abi ben böyle fark ettim mi?
Ya işte. Ne oluyor lan? <laughs> Beyva ablukayı almışlar. Ah.
Adam bir canı var.
Ay.
Öldür kanka kendini öldür.
<laughs> Adamsın lan. Ne oluyor lan? O adam <laughs> havada paranı da attı. Kankam oyala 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 oyala. Alamaz. Şu mavi donluya verdik ya şeyi.
Oha. Bomba direkt beni çekti lan bomba.
Yok edeceği. Tam kelleden aldım. Ben kuruyorum, beni koru. Ya el çabuk mu bitti, bana mı öyle geliyor?
Çabuk bit benim sayemde.
Oğlum ben birinciydim. Ne ara üçüncü oldum?